Haber Anadolu'dan herkese merhabalar. Bugün Konya Cihanbeyli'de bulunan Enişte'nin Yeri Köfteci Mutlu'dayız. Yanımda işletme sahibimiz Mutlu Bey var. Mutlu Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba efendim. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi görmek büyük mutluluk bizim.
Bizler için de öyle, çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz efendim. Hoş geldiniz.
Mutlu Bey kimdir? Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Mutlu Özbayrak. 1983 Konya Cihanbeyli doğumluyum. 29 yıldır lokanta sektöründeyim.
Nasıl başladınız bu işe?
Çocuk yaşta babam, dede mesleği diyelim artık. O şekilde başladık. Dayılarım usta, evet, dayılarım usta.
Dedenizden gelen.
Onların yanında çıraklıktan yetiştik. Yani çekirdekten yetiştirme diyebiliriz.
Sonra kendi yerinizi açtınız.
Tabii.
Peki hizmetleriniz nelerdir?
Biz bu işe seyyar köfteci olarak başladık. Yani titizlikle ilk önce kaliteli ürün verme çabasındayız. Etlerimizi kendimiz özellikle hazırlıyoruz. Ortağım zaten kasaptır. O bizim bir avantajımız, büyük avantajımız.
Evet.
Ürünlerimizi kendimiz birebir hazırlarız. Ev tipi hazırlarız. Baharatlarımız doğudan gelir özellikle. Antep ve her şey doğal olarak bize.
Her şeyi yerinden alıyoruz aslında. Evet.
Bu şekilde yani.
Peki menümüzde neler var? Ürün çeşitlerimiz nelerdir?
Menümüzde kuzu şiş, kuzu pirzola, antrikot, köfte, Adana, Urfa, şiş köfte, tavuk şiş, kanat, kokoreç, pirzola. Bu şekilde.
Aslında çok geniş bir ürün yelpazemiz var.
Evet. Ocakbaşı yerimiz küçük ama ürün potansiyelimiz yüksek.
Her türlü şeyi sağlayabiliyorsunuz.
Evet, evet.
Peki en çok talep gören ürününüz nedir?
En çok talep gören ürünümüz köftemiz.
Köftemiz.
Evet, meşhurdur burada.
Aa, öyle mi?
Evet, kendimize has bir aroması vardır. Çok meşhurdur burada. En çok talep gören
Şimdi sizden gizli tarifi isterdim ama vermezsiniz muhtemelen.
yani.
<laughs> Peki püf noktaları nelerdir? Nelere dikkat ediyorsunuz?
İlk önce etin sinirsiz olmasını çok dikkat ederiz. Yumuşak düşmesi için gerekli kıvamını veririz. Biz bunlara çok dikkat ederiz. Bizim için müşterimiz misafirlerimizdir. Misafirlerimizi nasıl ağırlıyorsak evimizde, dükkanımızda da bu şekilde ağırlamaya çalışırız.
Aslında herkesi ailemizden biri gibi görüyoruz burada.
Aynen öyle.
Mutlu Bey, kaç kişilik bir kadromuz var?
Normalde kış sezonunda bizim buraların nüfus potansiyeli çok düşüktür. Sadece bir ortağım ben ve usta çalışırız. Ama yaz sezonunda 6-7 kişilik bir personelimizle hizmet veriyoruz.
Ekstradan yeterli olacak seviyede personel alımı yapıyoruz.
Paket servisimiz yoğun olduğu için tabii Cihanbeyli'nin tamamına pakete gidebiliyoruz.
Paket servisimiz de var.
Paket götürebiliyoruz. Gel al servisimiz de mevcut. Bu şekilde.
Peki müşterileriniz sizleri neden tercih etmeliler Mutlu Bey? Yani sizin ayırt eden özelliğiniz nelerdir?
Kaliteyi arıyorlarsa yolları mutlaka bizden geçer. Bu şekilde.
Hijyen ve kalite diyorsunuz. Çok güzel. Son olarak buradan izleyicilerimize neler iletmek istersiniz?
Vallahi herkesi bekleriz buraya. En azından yani misafirimiz olsunlar, bir yemeğimizi yesinler, bir çayımızı içsinler. Bizim için müşteri yoktur. Bizim için misafir vardır, dostluk vardır. Bu hep böyle olmuştur. Hep de böyle devam edecek bizim için.
En güzelini yapıyorsunuz bence de. Çünkü önemli aile gibi görmek, aile ortamı farklı. Evet efendim, bugün Cihanbeyli'de bulunan, Konya Cihanbeyli'de bulunan Enişte'nin Yeri Köfteci Mutlu'daydık. Bize vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz Mutlu Bey. Eğer siz de hijyenik, kaliteli içeriğini bildiğiniz ürünler tüketmek istiyorsanız, bu güzel lezzetlerden tatmak istiyorsanız buyurun gelin. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşçakalın.